Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Görüyorsunuz güneş batıyor abi. Gerçekten şu an çok tuhaf bir hisse kapıldım. Düşler şehrimizi görüyorsunuz değil mi? 32 çankları açtım. Bak en son yaptığımız ev burada. Hemen gene bir mahallemizi gezelim. Fragman gibi bir şey yapmayı düşünüyorum abi, işte düşler şehrimiz falan filan diye. O yüzden şöyle her bölümde geziyorum. Bak akşamüstü olurken evimiz ne kadar güzel ve ne kadar tatlı görünüyor evlerimiz ya. İşte kırmızı ışık var abi. Bildiğin şöyle gidecek yollar, şöyle çevrilecek, arka tarafta olacak. Meydanlar falan filan olacak. Ev yapım videolarımızı bitirmeyi düşünmüyorum. Yani seri baya baya bir çok çekmeyi düşünüyorum. Baya güzel olacak. Şöyle baya güzeldir. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün bir resim çıkmayacak. Gene kafamdan bir ev yapacağım. Ancak havuzlu bir ev yapacağım arkadaşlar. İnşallah güzel olur diye düşünüyorum. En sonki evimiz şuydu. Kafamızdan yaptığımız evleri bu taraflara yapıyorum genelde ama onu değiştirebiliriz. Şimdi time set birimizi çekelim. Abi ne yapıyorsun? Heh. Time set 1 yapalım. Elimize malzemelerimizi alalım. Şimdi beyaz bir şey, beyaz kuvarstan büyük ihtimal kuvarstan yaparız. Altın blokları çünkü tuhaf duruyor, böyle beyaz bir hani çekici olsun diye blok şeyler yapacağım. Bak sütun alacağım. Keskin kuvars bloğu değil, kuvars bloğu alacağım. Bundan alacağım. Ve ne alabiliriz? Havuz yapacağız abi. Havuzu neden yapalım? Şöyle düşüneyim bakayım. Neden yapabiliriz havuzu? Neden yapabiliriz? Havuzu bu sefer bak aklıma bir şey geldi. Lapis lazuli. İç tarafını abi lapis lazuli blok yok mu ya? Blok. Bak. Lacivert taş bloğu. Ha öyle mi geçiyor artık bilmiyorum. Neyse bundan yapacağız. Kenarlarını gene kenarlarını tuhaf tahtayla belki çevirir. Neyse şimdi hemen başlayalım. Aklımda gene hiçbir fikir yok abi. Tamamen doğaçlama bir havuzlu ev olacak. Havuz için bu sefer biraz çok yer bırakmayı düşünüyorum. Hani şu kadar falan. Geçenkinde biraz sıkıntı yaşadık. Şimdi arkadaşlar gene soldan 3 blok bırakıp havuz için hatta şurası 1, 2, 3, 4, 5 sütun. Şöyle gidiyoruz. Havuzlu ev yapacağımız için burasını böyle bir blok şey önde olacak. Şöyle sonra bak 3 blok. Şöyle geldi 2 blok yani. Şöyle şöyle şöyle. Burası 2 blok kapı olur. Şöyle şöyle. Şunu kır. Ha şunu şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. Şunu da kır. 1, 2, 3, 4, 5. Şunu da kır. Böyle değişik bir şey deneyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Farklı bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve şuradan 1, 2, 3, 4, 5 gitsin. Sonra ne yapsın abi? Şöyle arkaya hafif. Aynen 1, 2 blok gitsin. Sonra düzlensin. 1, 2, 3, 4, 5. Farklı 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir şey olacak. Yani tuhaf bir şey böyle tam şey olacak böyle bu şekildeymiş gibi. Farklı bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü hep aynı şeyleri yapmayalım diye.
Şunu kır. 1, 2, 3, 4, 5. Bunları sütundan yapıyoruz gördüğünüz gibi. Şunları şöyle koyabilirsek güzel olur. Aynen. Şunları şöyle şuraları kapatabilirsek çok tatlı durur. Şöyle de şöyle kapatalım. Burayı da böyle kapatalım. Şimdi şunu kır. 1, 2, 3, 4, 5. Dediğim gibi tamamen kafadan ve doğaçlama yapıyorum. Nasıl olacağına dair hiçbir fikrim yok. Şöyle şunu kır. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle yap. 1, şunu kır. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle bir görünüm olacak arkadaşlar. İnşallah güzel görünür. Şurayı şöyle yapacağım ve aslında bir blok şey yapabilirdik ya. Şundan koysana bir nasıl duruyor. Böyle kapı bir girişe böyle düz ayak olsun. Aynen. Şuraları şeyden çeviririz abi. Şimdi camlarımızı hemen belirleyelim ama değişik bir dur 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 kil almayacağım. Camları nasıl belirleyeceğimize bakacağız. Şöyle şöyle ikili ve şu şekilde bir cam yapacağım abi buraya. Cam, ince cam ve beyaz ince cam yapacağım. En güzel o duruyor diye düşünüyorum ve beyaz beyaz böyle essin abi resmen. Hani ev bembeyaz görünsün. Böyle tatlı tatlı olsun. Şimdi şurayı aslında şöyle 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 şurayı cam yapacağım. Burayı da cam yapacağım abi. Bol camlı bir ev olsun. Şöyle burası da cam. Burasını diğer yaptığımız yer gibi şöyle şundan değil. Şundan kapatacağız. Aynı şekilde ikili bir cam olacak arkadaşlar. Siz de benimle aynı zamanda yapabilirsiniz. Burası da şöyle şurayı kapatacağım. Burayı kapatacağım. 3 blokluk bir cam olacak. Şöyle yani hemen yapalım. Sadece ortasını şöyle koyacağız yani. Böyle bir şey oldu. Şimdi kapı ver abi. Kapıyı bak gene. Acaba şundan mı yapsam? Buna benzer. Abi en güzeli bence şu duruyor bak. Ama gerçi biz kapı versene sen. Abi bu sefer şundan yapayım bak. Ve demir bloğu koyayım üstüne de. Nasıl duracağını bir deneyelim. Olmadı değiştiririz zaten. Hani kapının devamıymış gibi. Hani beyaz beyaz dursun. Böyle tuhaf bir kapı durmasın. Şuraları şununla bir kapat. Şu uzaktan bir bakalım. Yok abi kapı olduğu belli olmuyor bile ya. Demir kapı çok tuhaf duruyor. Sen bana kapı ver. Ve şundan ver ki böyle zıt renklerin uyumundan yapalım. Genelde biliyorsunuz kapıyı onunla yapıyoruz. Çünkü onun çok güzel uygun bir rengi var abi bize. Şu da olabilir aslında. Şöyle bakayım yan yana. Şunu bir yapalım. Kapıyı şöyle koy. Şöyle nasıl duruyor? Yok abi. En güzeli şu koyu tahta. Şöyle kır. Aslında cam da yapabiliriz üstünde. Ha şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Evimiz. Şurasında bak. Evin önlerinde. Şöyle açacağım. Ev sıfır giriş olacak çünkü. Şöyle hız içelim hemen hız iksirimizi. Çeviklik iksirimizi. Şöyle şuraları aç abi.
Şöyle güzel. Tamam, şundan. Şöyle. Hatta evin önünü farklı bir şeyden yapabiliriz. Kil. Bana sen şöyle güzel şu kilden ver abi. Normal kil ver. Normal kil çünkü baya baya bir tatlı duruyor. Hani şeymiş gibi. Çakıl değil de hani daha çok böyle güzel bir toprak, kum gibi. Kum gibi. Olmasa da böyle güzel duruyor. Şunları kır hemen şöyle. Dediğim gibi yani tamamen doğaçlama olduğu için affınıza sığınıyorum. Abi benim hayal dünyam. Şöyle şöyle kıralım şurayı da. Böyle farklı bir şey deniyorum arkadaşlar. Hep kitaba bağlı kalmayalım Cem Yılmaz'ın dediği gibi. Biraz da kendi yaratıcılığımızı gösterelim. Şöyle bir şey oldu. Şimdi havuzu nasıl yapacağım merak ediyorsanız önce havuzu bir belirleyelim değil mi? Havuz bu sefer kocaman bir havuz olacak abi. Bak şuradan şuraları yaptık ya, şurayı bir doldur mesela. Abi şöyle olsun. Burası biri böyle düz olsun. Daha bir tatlı durur. Şurayı da düzle abi, hatta dur ya. Öyle bir diğer türlü düşünüyordum da diğer türlü saçma durabilir çünkü. Havuz böyle afilli bir havuz olacak. Şöyle şuraları doldur. Böyle direkt kare yapmasam mı ki, farklı bir şey mi denesem havuzda? Havuzlu villa. Şöyle çok tatlı bir villa yapabiliriz abi. Burayı böyle yaptık. Şöyle uzaktan bakalım. Havuz olarak da bak şurası full. Evden çıkış çıkmaz. Şöyle bir havuz olabilir. Şu tarafında bak evin. Şu lacivert taş bloğundan şöyle şöyle açalım. Böyle değişik bir havuz belirleyeceğim abi. Şöyle şu şekilde. Şurası da şöyle olsun. Böyle hani tuhaf bir şey olacak. İki tane mi gitmişiz? 1, 2. Hatta 3 tane gitsek olmaz mı? Neyse şöyle bir açalım. 2 taneden sonra açmıyoruz ama değil mi? Ha, 2 taneden sonra şuradan açıyoruz. Şunu kapat, şöyle aç. Yok. Nasıl açıyoruz ya? Şöyle bir bakayım. Dışa doğru açıyoruz ya. Ben de ne yapıyorsam. Şöyle. Yok. Şu. Şunu kapat, şöyle açmış işte. 2 tane dediği şu. Abi ben ne yaptım ya? Ben kafa gitti bak şeyin yüzünden. Şöyle tamam abi. Şuradan açıyoruz işte. Ben niye hayır dedim? Niye böyle denk geldi? Tamam. Doğru. Abi ben niye demin? Kafa gitti, kafa. Hah böyle tamam. Şimdi şuraları bir doldur da önce, kafamız o yüzden de karışıyor olabilir. Şöyle bir dolduralım. Şunlar şöyle havuzun sınırları gibi. Kaç tane gitmişiz abi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra şu aynı hizaya geldiler değil mi? Sonra 1, 2, 5 şurası şöyle. Sonra 1, 2 şöyle şurası. Şöyle, abi şunu bir down yazmışım ya. Time set 1. Şöyle. Şu içlerini de şöyle yapabiliriz.
Şöyle şuralarını belirlemek için arkadaşlar siz de böyle bu şekilde yapabilirsiniz güzel dursun diye. Şöyle güzel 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 güzel. Şurasını da açacağım. Böyle çok da şey olmayacak. Şurayı da yap abi. Güzel duracağına eminim ben. Küçük ama tatlı bir havuz olacak. Şöyle her tarafı aynı oldu mu? Tamam. Şimdi içini açabiliriz abi şöyle. Şöyle şu şekilde. İsterseniz abi ben bunu hızlandırayım. Çünkü belli bir şey olmadığı için. Abi ne yapıyorum ben? Heh. Çeviklik iksirimi de alayım. Havuzu bitireyim. Kafamda bir şeyler belirleyeyim. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar havuzu bitirdim. Böyle içine de hem denizin D'si hem de düşler şehrinin D'si gibi bir D yaptım. Kenarını da böyle çevirdim. Umarım güzel olmuştur. Hani bilmiyorum yani yaptık ama şöyle bir de merdiven, gerçi merdiven şimdi bozarız abi, şöyle şeyli merdivenmiş gibi içinden böyle iniliyormuş gibi böyle bayağı da derin güzel oldu ha havuz. Vallahi güzel oldu. Diğer havuzlarımızdan güzel oldu. Yani şekilli bir havuz yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar evimizin yapımına gönül rahatlığıyla geçebiliriz. Şöyle arka tarafını falan filan bir dolduracağım şu şekilde. Arkası bildiğim böyle düz olacak abi. Şuradan şöyle çok da büyük olmasına gerek yok. Şöyle çekeceğiz arka tarafını falan filan. Hatta arkadaşlar ben şöyle bir göstereyim size ne kadar olacağını falan filan. Böyle bu kadar çektik. Arkaya doğru şu taraftan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şunu da sayarsak 9. Şu başta ikisini saymazsak abisi arası 7, 8, 9 yapıyor. Şöyle bir görünüm elde ettik. Şurası zaten neydi? 1, 2, 2, 3, 4, 5. Şuralarda aynı şekilde 5'er 5'er. Zaten biz genelde ya 4 ya 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yeri de tahta yapacağım. Şu çerçevelerde belirleyeceğim şu şekilde arkadaşlar.
Hemen şuradan şöyle çekeceğim. Ben burayı da hızlandırıp şu kenarlarını doldurup çatıyı da kapattıktan sonra ön tarafta bir şeyler değişiklikleri yaparsak ve parke de yapayım. Gerisi full parke döşeceğim abi. Her videoda yaptığımız gibi farklı bir şey yapmayacağım. Kenarları kapatacağım. Üstü kapatacağım. Çatıyı nasıl yapacağım yapımına karar vereceğim zaman görüşürüz ve şurayı da cam yapacağım abi. Bu arada unutmuşuz, boşluk kalmış. Hiç söylemiyorsunuz abi. Böyle bir şey yaptık abi. Güzel bir havuzlu ev olmaya başladı. Çatısını farklı bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Çatı yapımında görüşürüz. Arkadaşlar bu şeyi bitirdim. Bir saniye. Ulan tam konuşurken bu yağış bana var ya. Havuz bitti zaten, üst tarafı da kapattık. Şimdi üst tarafı direkt abi düz kapatmayı düşünüyorum hani. Nasıl diyeyim? Hani çatı yapmayı düşünmüyorum. Zaten çoğu böyle havuzlu villalarda o tarzda olduğu için. Şöyle bir şey yapacağım, zaten gördüğünüzü anlayacaksınız. Bir saniye. Şöyle kapatacağım etrafı. Şöyle önden bakıldığından nasıl göründüğüne bakalım. Aynen, üstünde bir kat şey koyarız. Şöyle bir havuzlu villamız olmuş olur abi. Üstünü full şöyle kapatacağım.
Şöyle abi. Burayı niye ben böyle bir şey yaptım ki? Üstünü bundan kapatmayacağım. Üstünü bak. Şundan şöyle şu tarafına da şöyle bir şey çekeceğim. Şu tarafına yani şöyle. Çatı tarafı duracak. İnşallah güzel durur. Kenarlarına oradan yapacağız. Orayı unutmuşuz. Şöyle kapatacağım abi. Hızlı bir şekilde yapabiliriz bunu. Orta hayatta boş bile bırakabiliriz yani. Bu sıkıntı değil. Şöyle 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 hızlı bir şekilde kapatalım. Şöyle şu şekilde. Şimdi şuralarında bak. Burayı kapatmayacağız. Yanlış yeri kapattım. Şurayı kapatacağız. Hay Allah kahretmesin. Şunu ver abi. Heh, şundan kapatacağız. Şöyle bakalım bir. Yani bir tuhaf bir şey oldu biraz. Adı nedir? Çatı yapsak mıydık ki? Biz havuzlu villa yaptığımızda çatı yapmış mıydık? Ona bakacağım sadece. Kopya çekeceğim abi oradan. <laughs> Çünkü belli bir şeye bakamadığımız için hani biraz böyle bir şey yapmışız. Ha, üst kat mı yapsak abi? Aynen abi, bir üst kat yapalım ya. Böyle çok sade oldu, tekli falan filan. Böyle bir üst kat yapalım. Buna bir üst kat yakışır abi. Çok da güzel gider. Üst katını da bak böyle çevirdik ki hazır. Sütunları ver abi gene sen bana. Şuradan bak. Şuradan üst katı da. 4, 5. 3, 4, 5 gene klasik. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5. Hani diğeri kadar şey büyük olmayacak. Bir tık 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle yaptık. Şura. Hatta şuradan mı yapsak? Yok yok tamam. Şuradan yanlış yapmışız onu da. Sütundan ver. Şurayı kapat. Ha tamam şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şuralarda aynı şekilde. 2, 3, 4, 5. Şu ön tarafın nasıl görüneceğini önce belirleyelim. Böyle oldu abi. Şurasını balkon gibi bir şey yapabiliriz ama kapatacağım ben direkt. Hani çünkü balkon biraz tuhaf durabilir. Burada hani beyazlıklar içinde yapabiliriz aslında, bilmiyorum. Kafam karışık şu an. Şu an kafam dalgın. Nasıl bir şey yapacağım tam oturtamadığım için kafamda biraz dalgınım. Hop, şöyle koy. 2, 3 yapıyor. Heh, tamam şimdi. Camlarını gene belirleyelim abi. Burası böyle olmuş. Şöyle yapalım. Camları gene bak bu sefer biraz farklı olmak zorunda. Bir tık küçük olduğu için camlarını bu sefer tek tık cam yapacağım buraya. Şöyle nasıl duracağını merak ettim. Şöyle ileriden bakacağım. Aynen abi bak güzel durdu. Burasını da bak şuraya gene cam yapacağım. Burasını da şöyle kapat. 2 blok cam.
2 blok cam. Şurası da 2 blok cam olacak. Böyle üçlü bir ikişer blokluk camlar nasıl duracağını merak ediyorum. Hemen yapıp bakacağım. Şöyle yapalım. Cam renklerini farklı yapabilirdik aslında ama beyazın üstüne beyaz biraz tuhaf durmuş olabilir. Şöyle bir şey oldu. Yani güzel güzel güzel. Burası şimdi geldik sıkıntılı bölgelerden birine. Şurayı kapatacağım abi. Buraya da cam yapalım gerçi ya. Böyle bol camlı bir ev olsun. Şurayı şöyle kapat. Şu şekilde. Şu ortayı kapatacağım. İki yanları cam yapacağım. Nasıl fikir? Şöyle. Şu uzaktan bir bakalım. Hani üst katın aynı olmasın diye. Aynen. Aynen güzel durdu. Şurayı da kıracağız burayı. Hani gerçi burayı doğru yere çekmişiz ama. Şunu şöyle bir tık içeri mi çeksek? Burayı böyle çekelim. Bak. Burayı hatta şöyle yapalım. Bir tık buradan kıralım. Diğer tarafla zaten eşit olmasına illa gerek yok. Ama burayı sütundan çekmemiz lazım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şurayı da yine 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bakalım uzaktan nasıl durdu. Aynen bu taraftan daha çok olsun. Şöyle zaten şurasını daha yapmamışız. Orayı da hemen yapalım. Bir blok daha fazla olacak yani burasının açıklığı. Abi şu an çok aklımda deli sorular yani. <laughs> Bir şeye karar veremediğim için kafam çok bulanık yani bildiğin. Böyle bir şey oldu abi. Aynen ya, fena da durmadı. Şöyle şu taraftan şöyle görünecek, yan tarafı falan filan halledeceğiz. Şöyle bir villa. Beyazlıklar içinde. Başka ne yapabiliriz? Şu yanları direkt kapatalım. Havuzlu bir villa olacak, bembeyaz. Bir de bir düşüncem daha var aslında, onu da yapabiliriz. Balkon gibi bir düşüncem var. Şuralarını şöyle kapatalım. Abi şöyle bir time set 1'i çekelim. Aslında şura aynen bak. Şurası şöyle cam ya. Şöyle biraz içeri girelim burayı. Buraya güzel bir balkon gider abi. Çok güzel gider. Sütunu ver. Şunu kır. Sütunu ver. Sütunu ha. Şöyle şuraya doğru gidebilir. Birer blokluk cam kalsın. 1, 2, 3. Şurayı şöyle sütundan yapacağım. Şöyle şurası balkon. Balkonun girişi. Şurayı kır. Aynen. Şöyle bir balkonumuz var. Balkon da camdan, diğer şeydeki gibi. Ama aynen şöyle bir yeşil cam alalım ya da mavi bir cam alalım. Dur bakalım nasıl duracak. Şöyle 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 şöyle. Şöyle bir balkon gibisine. Şöyle şöyle, şöyle yapabiliriz.
Şurasını da aynı şekilde. Şöyle de şöyle. Üstü kapat full. Hatta bu blokla kapatabiliriz üstü. Böyle nasıl durduğuna göründüğüne bakacağım. Yani güzel. Aynen şöyle ufak bir balkon hani. Ama balkonun sınırlarını şuradan belirleyeceğim abi. Fikrim var şöyle yani. Böyle daha bir tatlı durabilir. Hatta balkonun çıkıntısını bir uzatalım. Şöyle bir şey olsun balkonumuzun. Şöyle daha bir tatlı durabilir yani. Aynen. Aynen daha bir güzel ve tatlı durdu. Üstüne bir sıra daha çekmemiz lazım aslında ama bayağı bir eziyetli. Abi şu tek camları üst üste koymaktan sinir oluyorum ya. Neyse hemen hızlı bir şekilde yapalım abi. Şunu kır, şunu kır, şunu kır, şunu koy. İşte bu abi, güzel. Tamam. Tamam, şu yanlar cam, şuralar kapı olacak. Şuralar da şöyle. Şuralar aslında kapatalım. Aynen direkt kapatalım. Şöyle tuhaf durmasın. Şurayı da kapat. Şuraya kapısı var. Şurayı da kapat. Zaten balkon yani burası. Cam falan filan yapmamıza gerek yok. Böyle bir giriş olacak. Üst katı da hemen kapısını koyalım. Ve şundan da alır. Alt katın kapısıyla aynı olacak. Şöyle bir giriş olacak. Şöyle ikili. Yani böyle tatlı bir ev olmaya başladı. Ben şu arka taraflarını bitireyim. Camlarını falan da kapatayım. Üst katı ayırayım. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar hemen hemen bu şekilde villamız. En son şu havuzumuza şezlonglarımızı ve şemsiyemizi yaptıktan sonra villamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Şu çevresinden de göstereyim. Hani arka camları falan filan da yaptım hemen. Hiçbir şey es geçmedim abi. Baya baya bir güzel oldu. Tatlı bir villa oldu. Şöyle D de yazdık Düşler şehrimizin ve denizin D'sini. Hemen şezlong yapımıza geçelim. Şezlong yapımımız şöyle abi, yine klasik ama siyah bir şezlong yapacağım. Böyle koyu bir şezlong. Gerçi beyaz olması gerekmiyor mu? Neyse bundan huştan alalım.
Şöyle bir şey oldu abi. Tatlı bir şey oldu. Aynen böyle daha bir güzel durdu ya. İyi ki böyle yapmışız. Hani orası tahta, oraya çıkınca ıslanın falan gibi. Dediğim gibi daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız videolara like atmayı unutmayın. Teşekkürler. İzlediğiniz için diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.